Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte CS 1.6'da komut vereceğiz. Kaan'ın kanalını çaldım. Gördüğünüz gibi ben komuta geçtim. Selamun aleyküm gençler. Öncelikle sesim geliyor mu? Seste bir sıkıntı yok değil mi? Sonra yok bilmem ne oldu filan demeyin de. Şimdi gençler kanalın adı Kaan Yılmaz. Tamam, rev menü. Şurada bir arkadaşları revleyelim. Rev menü. Kanalımın adı Kaan Yılmaz. Bakabilirsiniz. 34 abonesi vardır. Az ya, abone kasmak istiyorum. Ama ya abone Kaan Yılmaz yazıyorum. Kaan Yılmaz. Kuzenimin kanalı. Kuzenimin kanalı ele geçirdim. Şu an ben videoyu çekiyorum. Şuradan bir rev atalım. Rev menü. GT menü. Ben kuzeniyim. Ben Kaan değilim. Ben Yağız'ım. Şimdi gençler, bir oylama yapar mısınız? Oyun sustum roket. Ben bir güzel koruma almak istiyorum. Yanıma güzel bir koruma almak istiyorum. Alabilir miyim? Hemen bir oylama çakalım. CT menüde mi? GT menü. He, 7.
Bekle kardeşim bekle.
Tamam, ben yaptım, sıkıntı yok.
Ha tamam.
Ben kodları zaten bildiğim için sen geç. Ben oyun diyorum ya. Oyun benim fix. Roket atmasın abi ya. Ne gerek var? Gençler server'ın IP'sini söyleyin bana. Kodumu aldım zaten ben. Bir 31 kodu verin. Unammo da verin. Unammo verin gençler. Arkadaşlar unammo verin. Y nokta rocket menü. Rocket menü. Roket menü yok mu ya? GT menü. Nasıl var oğlum? Yok. Dur bekle, ben bulacağım. Tam gençler, siz kuledeyseniz kulede durun.
Bekle bekle.
Usta kodları bulamadım da kusura bakmayın.
Çatışma. Bekle. Yok yok sıkıntı yok bak.
Tamam.
Çatışma yaz, slash çatışma yaz, orada Unammo ver.
Unammo'yu verelim abi.
Sonra Unammo'yu verdim.
Evet.
Bunu vermeyi ben verdim.
Tamam.
Şimdi ondan sonra silahların hepsini ben verdim.
Evet verdiniz, gördüm.
Roket küçük kanka. Sende roket yetkisi vardır. Atarsın, olur mu?
Tamam.
Yasin sende de var.
Ya en iyisi ben ya sustumla alaydık ya.
Yok mu?
Bir server'a RR çekin de sustumla alayım.
Ben
Ne gerek var?
Yasin sen at o zaman. 6'da 6.
İyi tamam, 6'da atın.
Bekle ama.
Tamam geçin siz. Ben rev atacağım şimdi. Oo 19'uz rev menü.
Dur lan yazamadım. Rev menü. Oğlum revleyemiyorum. Rev menü. Tövbe estağfirullah. Rev menü. Tamam. Arkadaşlar. Koşun. Koşun kuleye, yapacağınız buga koşun. Tek isteğim o, yapacağınız buga koşun. Gelin. Tamam mı? Tamam mı? Koş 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 koş. Hadi. Roketteyim. Bir roketi daha atabilirsek sevinirim. Ondan geriye sayıyorum. Bir tane daha roket atalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Atalım abi roketi. İkinci roketi atalım. Yasin kardeşime teşekkür ederim. MR Berkay. At. Hoş geldin. Ne yapıyorsun kardeş? Ha hak. Tamam ver, hak ver hadi. Hak ver. At o zaman o küçük dediğin kişiyi at. Direkt city atın. Bana hak ver demiyorsun.
Ne yapıyorsun lan sen?
Kanka kusura bakma, komuttaydım. <laughs> Video çekiyorum da.
Benim kanalımı mı çaldın?
Tabi lan, senin kanalı çaldım.
<laughs> Tamam senin kanalın.
Şimdi süpersiniz.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kuzenim çekiyor videoyu.
<laughs> Şimdi koruma, sen süpersin. Küçük reis. Sen de mak veriyorum. Ver reis, sen de ver be. Rev menü. Ver reis sen de. Gençler kanalımı arkadan yine baskın yedik ama. <laughs> Kanalımı yine vereyim mi ben size? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Hadi hak veriyorum diyorsunuz. Hadi bak o kadar reklam yapıyoruz. Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Atın bunları, atın. Allah'ım ya. Hadi no harbiden de video uzamasın. Kesintiler falan yapacağım. Şimdi hadi harbiden de şey yapmayın. Gençler. Kaan Yılmaz. Kanalımın adı Kaan Yılmaz. Abone olursanız sevinirim. Like atın. At, tamam, küçük sen misin koruma? Tamam, şimdi bir rev atalım. Rev menü. Şimdi kapıyı açtığım gibi herkes eğilerek lazere geçiyor. Gençler herkes eğilerek lazere geçebilir mi? Koruma bak üstten kaçtı. Yasin kusura bakma videodayım diye bir kere basayım dedim. Anam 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 geldi geldi. İyi şu an komuttayız.
Geber Allah, geberin ulan.
Orada şakasına dedik challenge diye. Kuzenim oynuyor şu an. Sıkıntı yok yani. Rahat.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Tamam gençler, geçmişsinizdir umarım. Artık yani geçin bir zahmet. Şimdi dur kanki, sakin ol, sakin. Şimdi anam anam bak bak. Koruma, help me, koruma, tamam sakin. Geldim gençler. Şu an Gazi'de, ay lazerde iki kişi var. Koruma kaçaklara bakarsanız sevinirim. Siz ikiniz gençler ayağa kalkıp donabilir misiniz? Siz süpersiniz, süper. Şimdi gençler <clears throat> her şeyi boz. Lazer tersten ilk bir dediğimde hemen dur lan, dur oğlum, sakin. Gel kardeşim sen de. Gel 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 gel. Bu adam ne yapıyor ya? Ha tamam bekle. Çık. Ya vurma adamı. Koruma git, lazerdekileri vur, koruma. Koruma Allah rızası için git.
Bir dakika bitir. Masayı yemek yiyeceğiz. <laughs>
Koruma yapma bana bunu. Server 21 koruma yapamazsın bana bunu. Helal olsun gençler size. <clears throat> Şimdi isyan time meydan okuduk ama hiç işe yaramadı.
Sen.
Küçük abi buyur.
Bana gel.
Sıkıntı. Sen de mi? Heh, koruma bak bir daha hook basma. Uyarı geldi. Tamam sen de geç abi. Bir şey diyeceğim. TS'nizde yetki yazan var mı reisler? TS'nizde yetki yazan var mı? Yetki. Tamam ben birazdan TS'nize gelip komutçuluk almak istiyorum. Bu serverda video çekmek istiyorum. Ha? Olur mu? Bak server 23. Rev menü. Gençler hemen kanalın adını bir aşağıdan float geçebilir miyiz? Hemen aşağıdan AMX ile bir float geçebilir misiniz?
Fotoğrafı söyle. Havuz başında selfie.
Float Kaan Yılmaz diye AMX ile. Geçin abi, bende yetki olmadığı için, tamam mı? Adamın dibisiniz.
Canlı
Gençler <laughs> Can Yılmaz ne oğlum? Şimdi kapıyı açtığım gibi herkes KZ'ye koşsun. Koşsun.
Söyle.
Abone olup like atmayı unutmayın gençler. Tek isteğim o.
Kaan Yılmaz. Kaan Yılmaz.
Bak Kaan Yılmaz ya gidin aynen fotoğrafta selfie var.
Fotoğraf selfie.
<laughs> Havuz başında selfie. Oğlum yapmayın.
Beyler ben buradayım ha.
Ben
Abone olun.
hadi ben sen nereye geliyorsun lan? Ben korumayı bence isyan 2 oldu diyorum. Ben bir tane daha koruma alsam sıkıntı çıkar mı? Gençler.
Alacağım o zaman. Bunu C4'la hemen şeyle almak istiyorum. Öteki korumaya. Şimdi gençler testum sesim anlaşılıyor mu? Gidip geliyor mu? Tamam. Testum ne? Ya oğlum direkt alayım, ne olacak? Testum dedikten sonra dedim ilk yazan GT koruma. T sustum Kaan Yılmaz. Bakacağım.
Kazan.
Kaan Stand B'ye bir arkadaşımız Stand B'ye. Çok değişik bir nickle geldi ama. Stand B'ye. Oğlum atsanız adamı. Bir daha mı yapayım? E tamam, atın adamı. Hadi. Stand B'ye. Bak Stand B'ye. GT at. Stand B'ye GT atın gençler, yapmayın şöyle ya. Hadi Stand B'ye GT atın. He şöyle mi yapsak? T sustum. T sustum. Ha, böyle bir şey de yokmuş sizde. Gençler Stand B'ye bir GT atabilir miyiz? Stand adamın dibi ya. Aa, atan adamın dibi. Stand sen gel kanki. Sen geç. Lazer oynatacağız bir ellik. Ve herkes eğilerek kafese geçiyor. Herkes eğilsin, kafese geçsin gençler. Geçin. Oğlum bak bu yapmayın. Geçin, eğil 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 eğil. Oğlum hayvan gibi sekiyor, hayvan gibi sekiyor. Ey yapma yapma yapma. Korumalara destek, korumalara destek. Yapma bana onu, yapma. Oh! O koruma ölmemeliydin. Lan vuruyorlar. Oo, bir bıçak attı, geberdim zaten. Gençler isterseniz videoyu burada sonlandıralım. Bir sonlandıralım. Gelecek videolarda devam ederiz. Tamam, bir dahakine çekeriz. Birazdan bir tane daha bakarız. Tamam mı? Hadi ben kapanış yapayım. Bitireyim. Arkadaşlar beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum da atabilirsiniz. Güzel, kötü. Tamam mı? İyi günler, hoşça kalın. Bay bay.